Herkese selam. Pazartesi günleri bundan sonra eril dişil açılımı yapmak istiyorum. Bugünden başlamak kaydıyla. Toplamda 9 kartlık bir açılım olacak. Kolektifin şifası için ve bütünün hayrına niyet ederek açacağım. Yoruma aldım kabul ettim diyen, beğendim diyen, arkadaşlarını etiketleyen, paylaşan herkesin bu enerji alanından faydalanmasına niyet ediyorum. Hızlıca açılıma başlıyorum. Bakalım akıştan ne şekilde bilgiler gelecek. Önce dişil enerji için çekeceğim kartları, sonra eril enerji için çekeceğim. Arkasından da bir final kartıyla tamamlayacağım. Hep beraber akışta neler olduğunu okuyor olacağız. Şimdi dişil enerji için bir değnek sekizlisi. Dişil enerjinin iletişim kurmak istediği bir haftadayız. Karşı tarafa doğru bir iletişim açısından eğilimi var. Belki gereğinden fazla iletişim kuruyor olabilir. Ya da iletişim konusunda yüksek beklentileri olabilir ve bu beklentiler henüz karşılanmamış olabilir dişil enerjinin. Genel anlamda gündeminde iletişim konusunda biraz daha derinleşmek var. Eril enerji aslında halinden memnun. İlgi ve alaka açısından verebileceğinin maksimumunu veriyor dişil enerjiye şu anda. Aslında hani verebileceği ve esirgediği bir şey yok. Şu anda verebileceği zamanı, verebileceği ilgini, verebileceği sevginin maksimumunu aslında bu ilişkiye ve dişil enerjiye yöneltmiş durumda. Bu anlamda uyumlu bir çift olduklarını söyleyebiliriz ama dişil enerji sanırım karşı taraftan ilgi ve alaka gördükçe biraz daha fazlasını talep etme noktasında. Dişil enerjinin biraz geçmişten getirdiği bu anlamda korkuları var. Aslında bu iletişimde yoğunlaşma ve derinleşme gayretinin altında biraz geçmişten getirdiği korkuları yatıyor. Biraz da kuruntu diyebiliriz aslında. Görünürde bir problem yok ama kuruntuları var. Eril enerjinin bakışı son derece güzel dişil enerjiyi. Onu bir anlamda parlayan bir güneş gibi görüyor. Hayatına renk ve ışık getirdiğini düşünüyor. Farklı bir alanda onu geliştirdiğini düşünüyor aynı zamanda. Dişil enerjideki negatif kaygı tarafı eril enerjide aslında yok. Yine dişil enerjiye güçlü bir değişim dönüşüm kartı. Aslında bence dişil enerji bir değişim ve dönüşüm sürecinden zaten geçiyor. Bu sürecin etkisiyle iş dünyasında bir takım duyguları karmaşık olabilir ve karşı tarafa da tutarsız sinyaller veriyor olabilir. Ya da beklentileri sürekli değişiyor olabilir. Ya da bu ilişkiyi bir değişim, bir dönüşüm fırsatı olarak gördüğü için bu anlamda bu ilişkiye tutunmak istiyor olabilir. Eril enerjinin de geçmişten bazı deneyimleri var. Ama şu anda kendi ayaklarının üzerinde durmayla ilgili çok ciddi bir mücadele veriyor. Kendini seçmeyle, kendi deneyimlerinden öğrenmeyle, geçmişi analiz edip gelecekle ilgili kararlar almak noktasında. Biraz defansif bir enerji, evet. Alanına belki karşı tarafı almakta biraz daha defanslı olabilir. Ama ekonomisini de ayakta tutmaya çalışıyor aynı zamanda. Fakat yine de güçlü bir duruşu var ve yüzü de dişiye dönük. Yani bu anlamda hala ilişkinin aktif olarak içinde.
Dişil enerji gerçekten hareket bekliyor karşı taraftan. Uyum sağlamasını istiyor karşı tarafın. Onun da kendisiyle birlikte hareket etmesini ve aynı duygu durumuna hızlı bir şekilde gelmesini istiyor. Biraz sabırsızlık enerjisi de var aslında burada. Karşı taraftan kendisine uymasını bekliyor. Çünkü kendisi zaten bir değişim dönüşüm içerisinde. Eril enerjinin de bu süreçte geride kalmasını istemiyor. Eril enerji de kendi içinde bir sorgulama sürecinden ve aslında bir eşikten geçiyor diyebiliriz. Spiritüel anlamda da bir derinleşme yaşıyor olabilir. Ruh dünyası ile madde dünyası arasındaki dengeleri yeniden kurmaya çalıştığı bir dönemden geçiyor olabilir. Aslında iki taraf da birbirini tetiklemiş ve değişim dönüşümün kıyısında birbirlerini bulmuş olabilirler. Bu anlamda iki tarafın da birbirlerinden beklentileri var ama güçlü bir ruhsal bağ da açık bir şekilde görünüyor. Final kartına gelirsek ikisi için de güçlü bir değişim ve dönüşüm süreci yaşanacak. Hayatlarında köklü değişimler olacak. İnsanlarda da sadeleştikleri, belki yapmakta oldukları işlerle ilgili derinleştikleri ya da kariyerlerini gözden geçirdikleri, birbirlerine koydukları yeri gözden geçirdikleri, birbirlerine farklı manalar yükledikleri ya da yükledikleri anlamları yeniden değerlendirdikleri bir süreç bekliyor eril ve dişili. Aslında güçlü bir bağları var ama birbirlerine açık olmaları gerekir. Eğer birbirlerine açık olmazlarsa kendi kuruntularının ya da geçmiş kaygılarının içinde kaybolma riskleri var. Şeffaflık bu ilişkiyi ileriye taşıyacak olan yegane şey olacak. Şifa olsun, bütünün hayrına, kolektifin hayrına açtık açılımı. Kabul eden bu enerjiyi aldım, kabul ettim diyen herkesin şifasına hayrına olsun diyorum. Güzel bir hafta diliyorum hepinize.